Merhaba sevgili hanımlar. Ee, ben size bir hırka başlamıştım. Onu gösteriyordum. Ee, hırkayı dümdüz devam ederken cep yapma kararı aldım. Biliyorsunuz yanlarda dikiş yoktu. Ee, ve boydan boya başlamıştık. Şu şekilde patını da ayırarak devam edecektik. Düzeltelim şu şekilde. Şimdi ben öncelikle içeriden, yani cep kısmını ayarlamak için iç tarafından yap- yapmaya karar verdim. Bunun için de şöyle bir yöntem uyguladım. Dümdüz örmeye devam edeceğim. Fakat cep el gireceği yere bir zincir çektim. Bu zincirin üstünden git gel devam edeceğim. üç sıra altından da bir düğme deliği açtım. Arkasından, bu zincirin arkasından ekleyerek örmeye devam ettiğim zaman yanda kalan ve altta kalan kısımları dikeceğim. Ee, ya da birleştir, örerken birleştirerek almaya, e, almayı deneyebilirim. Cebi yaparken göstereceğim ama tabii bu aşamada cebi nasıl ayırdığımı göstermek istedim. Düğme deliğini de iki tane zincir çekerek üç sıra alttan ayarladım. üç sıra sonra işte ben on dört zincir çektim. Siz isterseniz daha geniş ya da daha küçük yapabilirsiniz. Ama bence on dört zincirlik boyut yeterli. Bunlar ise cep boyutu için ayırdığım, bu da patta kalan kısmı, yani düğme deliği için kalan kısmı. Düğmenin delikleri ne taraftaydı? Bu tarafta. Burası arka tarafı mı? Hayır, ön tarafı. Gördüğünüz gibi şu kısımlarda düğme delikleri var. Ee, düğme deliklerinin olduğu yerlere de şu kadarlık kısımda ben ne kadar ayırmışım? Santim bakalım. üç santimlik bir kısım ayırmışım. Pat kısmına üç santim burada, üç santim bu tarafta ayırdım. üç santim kısım dışında kalan yerler ön arka beden boyutu. Şimdi cep kısmına geldiğim zaman zincirleri çektikten sonra devam edeyim, bir sıra göstereyim size. Şöyle örneğimizi göstermiştik zaten. Koltuk altına kadar bu şekilde yapmaya devam edeceğiz.
Şimdi isterseniz zincir deliklerini kullanalım. İsterseniz alta kullanırız. İlk sıra olduğu için sık iğne olarak gideceğiz tamamını. Ya da isterseniz şimdi bu ilki bakalım şöyle deneyelim. Üstten de alttan bir tane alttan, bir üstten, bir tane alttan, bir üstten, bu şekilde devam edelim. dört, beş, altı, yedi, sekiz. İpimiz bitti. Şu örneği gösterdiğimiz yeri sökelim. İpimizi kullanırım. Alttan alacaktık. Bunu arkada bırakalım. Şimdi ikisi de şu şekilde. Siz bağlayarak gitmek isterseniz bağlarsınız. Ben böyle taktıktan sonra bağlıyorum. O yüzden ip fazla sarf olmamış oluyor. Bağlasak mı acaba? İp dolaşıyor çünkü. Birazcık daha yapalım. Alttan, üstten yaptığımız yerden alalım. Çünkü ip alta bıraktığımız zaman dolaştı. Hı. Tamam. Alttan. Şimdi oldu. Üstten. Alttan. Bakalım kaç tane oldu. Üstten. Alttan. Ve sonuncusu üstten. Şurayı şimdi bağlayalım.
Bakalım on dört tane oldu mu? beş tane olmuş galiba. Bir tane fazla oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bir tane fazla olmuş. Demek ki şunu ileriye atacaktık. Üstten. Evet. Şimdi oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Evet. Gördüğünüz gibi on dört tanemizi yaptık. Ee, daha sonra arka tarafa geldiğimizde de bu zincirin diğer alt kısımlarından ala ala devam edeceğiz. on dört tane, fakat bir tane şuradan çıkarır, bir tane buradan fazla çıkarırız. Yani şuradan başlarız, bir önden başlarız. on dört değil de on altı olur ki bu tarafta tam zincir hizasında değil de ayraç hizasında, yani cebin hizasında değil de bir tane fazla genişliğinden alırsanız hem içten cep biraz geniş olmuş olur hem de e, başladığınız yerle aynı hizada dikiş çirkin duracaktır. İçten hem geniş olmuş olur hem de daha güzel olmuş olur. Ben derinliği dokuz on santim yapmayı düşünüyorum. Siz artık ne kadar düşünürseniz ona göre yaparsınız. Ee, art-, arkada kalan kısmı iç tarafta kalacak. üç sıra sonrasında düğme dikeceğim ve düğmeyi bu delikten çıkaracağım. Burada da bir hem düğme olmuş olacak, e, aksesuar gibi görünen, e, hem de, e, çok sade olan görüntüyü birazcık canlandıracak. Henüz düğmelere karar vermedim ama muhtemelen lacivert bir düğme alacağım. E, yani buradaki mavinin, içindeki mavinin en koyusunu almayı düşünüyorum. Artık şunları çıkarabiliriz. Cep kısmını da göstermiş oldum böylelikle size. Yapmak isteyen bayanlar benimle devam edebilir. Ben cep kısmını biraz yukarıdan başladım. Çünkü planladığım gibi genişlik biraz fazla oldu. Planladığım gibi olmadı. Ben beş yaş yapıyordum. Bu yedi yaşa olacak genişlikte oldu. Yani otuz altı santim oldu. Biraz otuz altı buçuk, hatta otuz yediyi bulabilir.
Ama siz, e, tabii ki biraz şu kadar ördüğünüz zaman ya da işte birkaç ilmek zincir çekip ördüğünüz zaman genişliğini tahmin ederek ona göre herhangi bir kıyafetinden yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada da zincir var. Alt kısımda da delik var. İki yan tarafta olacak biraz derince. Üst taraftan belki kapak yaparım. Ona da şöyle bir düğme deliği açarsam biraz aşağıdan olmuş olur. Ama kapak yapmayı düşünmüyorum. Sadece burada bir düğme aksesuarı olsun. Fa-, yani farklı bir cep olmuş olur. Ee, arkada da arka kısmı ayırdığım için vardı. Onu da çıkaralım. Evet. Ee, cebi aslında üstten yapmayı düşünüyordum. Ama sonra vazgeçtim. E, çünkü örnek ayarlamak, şu kısımlarını ayarlamak biraz zor olacaktı örneğin gidişinden dolayı. E, ben de içten yapma kararı verdim. Henüz yakasına karar vermedim. Kollarını da belki hani yuvarlak döne döne artırarak yaparız. Kollarında da dikiş yapmadan yan tarafından ekleyerek. Belki de kollarında da dikiş olur. Ona da henüz karar vermedim. Onu da yaparken gösteririm. Muhtemelen dikişsiz yaparım. E, çünkü fazla dikiş sevmiyorum. E, yapmayı sevmiyorum. Dikmeyi sevmiyorum. Nasıl örgü örüyorum bilmiyorum. <laughs> Dikmeyi sevmiyorum. Düğme takmayı sevmiyorum. Yani sadece örmeyi seviyorum. Dümdüz öreyim, başkası üstlerini tamamlasın istiyorum. <laughs> Ee, çok ilginç bir durum. Neyse, örmek isteyen bayanlara şimdiden kolay gelsin. Mutlu günler diliyorum hepinize.